Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Dün e, yorgunluktan bu dizaynı yapamamıştım. Dün de söylemiştim yarın yaparım büyük ihtimalle diye. Aynen düşündüğüm gibi bugün uyguladım. Pleco Türk'ün gönderdiği sağ olsun vatoz saklanma küpleri. Yani zaten işçilik mükemmel. Çok hoşuma gitti. Yanları falan iyice ne derler, törpülenmiş mi diyeyim. Balıklara hiçbir şekilde zarar vermeyecek şekilde sürtülmüş iyice yanları. Balıkların rahatça içine girip çıkabileceği şekilde. Şöyle bir şekil yaptım onlara. Hem bu akvaryumdaki yüzme alanı genişledi. Biliyorsunuz buraya büyük balıklarımı aktarıyorum. Veya en azından küçük boyda koyup burada büyütüyorum. Şöyle ortalığı iyice açtım. Onlar şöyle rahat rahat yüzerken ben de onları izleyeyim diye. Hem ileriye dönük e, vatoz planlarım da var bununla ilgili, bu akvaryumla ilgili biliyorsunuz. Onları ekleyeceğiz. Bu canavara arkadaş getireceğiz. Aşırı büyük leopar vatozumuz. Hop kaçma ya, biraz görelim seni. Kaç vatoz vlogunda seni görmeye çalışıyoruz. Hiç göstermiyorsun kendini. Bu benim beş yıllık leopar vatozum. Çok da seviyorum gerçekten. Desenleri falan harika. Buradan bir kere daha Pleco Türk'e teşekkür ederim. Gene ona ulaşabileceğiniz linki videonun açıklama bölümüne bırakıyorum. Oraya tıklayaraktan kendisine ulaşabilirsiniz. Başka başka çeşitleri daha var e, malzeme olarak. Küpler var. E, benim şu kayrak taşlarından yaptığım, yani kayrak taşının çok daha düzgün kesilmiş halleri var onda. Artık bakarsınız linkinden. Şöyle başlamışken bakalım. L kırk altıları da dışarıda yakalamışken onları da şöyle bir göstereyim size. Diğeri de arkadan geliyor. üç adet L kırk altımız maşallah. Nazar değmesin. Güzel güzel büyüyor. Şurada hemen bir tane albino düz kuyruk denk geldi kameranın önüne. O leopar da geldi kendini göstermeye. Bu leopar da çok güzel. Yüzgeçlerini aça aça yüzüyor. Bir tane siyah cüce damızlık altı erkeğimiz. Bu arada yani akvaryumları hep atıyorum birer birer biliyorsunuz vatozları. Ama neredeyse hepsi erkek çıkıyor. Süper red bir erkek daha damızlık altı. Güzel rengiyle buralarda takılıyor. Bu arada motor durup yeni yem verdim. Özellikle bunlar ortaya çıksın da ben size çekeyim diye.
Bu da Süper Red damızlık altı. Bol miktarda leopar var gene bu akvaryumda. Burada bir tane de Red Marble var ama şu anda görünür bir yerde yok. Alt tarafta L kırk altı, L yüz kırk dört düz kuyruklar, bir tane siyah cüce damızlık altı erkek, Leopar vatoz. Bayağı karışık burası. Ama ağırlık L yüz kırk dört düz kuyruklardan oluşuyor burada. Alt akvaryumda L yüz kırk dört tüller var. Büyük düzler var. Yem attığım için hepsi ortalığa çıktı şu anda. Bir tane L yüz kırk dört albino. Gene L yüz kırk dört tül. Sonracığıma burası leoparlardan oluşan bir koloni. Ama nereye gitmiş? Bunun çok balık olması lazım burada. Şeyler gelince, bu su marulları gelince büyük ihtimalle sağına soluna yapıştır onların. Normalde camda yapışıyorlardı. Arkada da var bayağı. Şuradan L yüz seksen üçlerimizi çekelim. Çillilerimizi. Bunlar aslında bayağı ortaya çıkarlardı normalde. Heh, şurada. Yanıltmadı beni. Yem verince hemen ortaya çıkıyor bunlar. Evet. L üç yüz seksen muazzam deseniyle ortada. Bu dişimiz. Erkeğimiz nerede? Erkek çıkmamış. Erkek şeyin içinde. Tuğlanın içinde. Evet. Efsanelere gelelim. Lorikalar. Bu büyük damızlık boyum. Küçük yavrularımız. Kırbaç kuyruklular. Onlar da fıldır fıldır yem peşindeler. Hemen yan tarafa geçelim. Red, Red Lizard. Taşın arkasına gitti ama. Evet, şuradan birazcık kendini gösteriyor.
Bunlara biraz takviye yapacağım ben. Bir beş tane daha planlıyorum. L üç yüz otuz üçlerimiz bayağı keyifleri yerinde bunların. Küplerin içinde takılmaya devam ediyorlar. Şöyle köklerin altlarında da varlar. Sonracığıma en sevdiğim vatoz akvaryumlardan bir tanesi. Kocaman kocaman leoparlar. Hep küplerin içinde bekleme yapıyorlar. Bazıları dışarıda kalıyor. Kırmızı burun sürüsünden görebilirseniz bir sürü gördüğünüz gibi leopar vatoz var. Kırmızı burunlarla ayrı bir keyifli bir akvaryum burası gerçekten. Dediğim kadar var. Evet, kelebeklerimize bakalım. Büyük damızlıklarımız, küçük yavrularımız. Bunlar da yem gelince çok aktifleşiyor. Hepsi dışarı çıkıyor. Kıpır kıpır oluyorlar. Nerede bizim baş tacımız? Leopar vatoz var iki tane burada. Onlar çok güzel camları temizledi. Bu kelebeklerin hiç yosunla alakası yok biliyorsunuz. Adları vatoz ama tamamen e, Macracantha familyasına ait bir balık. O yüzden yosunları temizlemek için leopar vatoz atıyoruz. Bunlar da böyle. Dışarıda vatozlarımız var mı? Var tabii ki dışarıda vatozlarımız. L D on altılarımız var. Hem tül hem düz kuyrukları var. Bunlar da bol bitkili olunca bayağı kamufle olmaya başladılar bitkilerin içine. Ancak böyle yem verdiğimiz zaman çıkıyorlar ortaya. Bunlar da güzel güzel büyümeye devam ediyorlar. Onun dışında vatozlarımız şurada. Ha, siyah cücelerimiz var asıl. En klasik vatozlarımız.
Bol miktarda siyah cücemiz burada. Yem verdik. Onların da birçoğu çıktı ortalığa. Albino düz kuyruklar var. Aynı şekilde onlar da yemlerinin peşindeler. Bak bak bak. Nasıl hızlı hızlı nefes alıp veriyor. İkisi birbirine güç gösterisi yapıyor. Şurada bir damızlık altı erkek siyah cücem var. Aynı şekilde gene damızlık altı bir albino cüce. Burada bayağı albinolar var. İyi oldu böyle yem atarak çıkartma ortaya bunların hepsini. Güzel güzel hepsini görmüş olduk. Başka da yok zaten. Vatoz işlemi de bitti. Yani birer ikişer hep akvaryumlarda varlar. Genelde siyah cüceler ne yaparlar filan. Yoğunluk vatozların olduğu akvaryumlar bu şekilde. Şurada bir tane tülüm var. Kaldı bu. Ta şeyden gelen balık bu. Şenol'da üretimden gelen balık. Ben hepsini verdim sanıyordum. Bir tanesi kalmış, o da burada büyüyor. Ölen balıkları yiyor işte. Güzel güzel gelişiyor. Eğer dışarıdaysa L kırk altılarla birlikte videoyu tekrardan sonlandıralım. Evet. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.